Onu Medine'ye taşıyacaklar. Resulullah'ın hanımı Ümmü Seleme, sonraları Ümmü Seleme'nin odasına alınacak. Ümmü Seleme'nin amca oğluydu. Bir gün yaşayacak Semmaz. Bir gün boyunca hiçbir lokma yemek yemeyecek. Bir damla su içmeyecek. Sonra ertesi gün şehit düşecek. Elbisesiyle yıkanmadan Uhud'a gömülecektir. Hazreti Peygamber Şemmas'ı görünce o güneş yüzlü Medine'nin o alımlı delikanlısı, şu 34 yaşındaki dünya güzeli Hazreti Şemmas'ı gördüğünde Hazreti Peygamber öyle diyecektir ki, Şemmas'a ne olabilir ki diyecektir. Cennetten daha güzel bir mükafat var mı ki? Cennetten daha güzel bir şey var mı ki? Büyüyorlardı, yüceliyorlardı. Hazreti Peygamber emir edecek, Şemmas'ı alacaklar ve Şemmas'ı ta Medine'den Uhud'a kadar götürecekler. Uhud'da gömülsün diye, Uhud'a makbere girsin diye Uhud'a götürecekler. Şemmas. Bir Hanzala vardı. Ebu Amir Rahip, meşhur Hristiyan ve münafıkın oğlu Hanzala vardı. Hanzala da en büyük şehitlerden biriydi. İlginç olan şuydu, Uhud'daki bütün şehitlerin vücutları paramparça edilecek. Vücudu parçalanmayan tek sahabi Hanzala'dır. Babası çünkü müsaade etmeyecek, müşrik. Bir ona dokunamayacaklar, şehit edecekler ama vücudunu parçalamayacaklar. Hazreti Hanzala'nın, o genç delikanlının o gece zifafa girmişti. O gece evlenmiş, bir gece önce zifafa girmiştir. Tam yıkanacakken karısı anlatıyor. Diyor ki bir gece önce rüya gördüm. Zifafa girdiğimiz gece baktım ki gök açıldı, Hanzala kayboldu. Anladım ki ölecek. Sabahleyin 4 kişi getirdim. Dedim ki bu yatak Hanzala'nın yatağıdır. Şahit olun ki bu gece ondan hamile kaldım. Hanzala tam yıkanacakken bir haber geldi. Resulullah Uhud'da. Hanzala elindeki su tasını yere vurdu. Yıkanma zamanı yok dedi ve birdenbire fırladı Hazreti Hanzala. Uhud'a gitti. Yıkanamadan şehit düştü. Savaşın sonunda Hazreti Peygamber Hanzala'nın yanında, yaralı peygamber sevdiği sahabisinin yanında, Hanzala'nın yüzünde ve saçında su var, su damlaları var. Hazreti Peygamber bakar, Hanzala'nın yüzünde su var. Garip bir şey. Neden bunu der? Niye yüzünde, niye saçlarında su var? Resulullah'a soracaklar. Bir şey mi oldu ya Resulallah? Melekler onu yıkıyordu diyecek. Meleklerin su döktüğünü gördüm. Melekler şehidi yıkamazlar ki. Soruyorlardı hanımına. Hanımı diyordu ki evet, cünüp olarak gitti, yıkanamadı. Allah Nebisi diyordu demek ki melekler onun için Hanzala yıkadılar. Böyleydi. Uhud baştan sona Abdullah bin Cahşi ile, Hazreti Mus'ab ile, Hazreti Zekvani ile bir vefa yeriydi. Sa'd ibn Rebisi ile bir vefa yeriydi. Abdullah bin Haram ile bir vefa yeriydi. Sa'd bin Rebi diye bir sahabi vardır. Hazreti Peygamber'in çok sevdiklerinden, Resulullah'ın önemli konularında sır verdiği, danıştığı bir sahabi. Hazreti Abbas'ın gönderdiği özel mektupları, gizli mektupları Resulullah'a getiren, Resulullah'ın özel konuştuğu bir sahabi. Birçok kişinin bilmediği mektubu Hazreti Sa'd bin Rebi bilir. Kılıcın kınını kırıp da Resulullah'ın etrafında savaşanlardan biri. Harbin sonunda Resulullah soruyor. Sa'd bin Rebi nerede diyor. Diyorlar ki ya Resulallah bilmiyoruz. Bana bulun, Sa'd'ı bulun, Sa'd'ı bulun. Gidiyorlar, arıyorlar, Sa'd'ı bulamıyorlar. Allah Nebisi ise Sa'd'ı istiyor. Bana Sa'd'ı bulun, Sa'd'ı. Nerededir, yaralı mı, ölü mü? Çok sevdiği bir sahabi. Biraz sonra bir sahabi, ya Resulallah Sa'd bin Rebi hakkında bilgi alabilirim diyordu. Gidiyordu Sa'd bin Rebi hakkında bilgi almak için. Bakıyorlardı Sa'd bin Rebi yok, ortada yok. O sahabi bağırıyordu, Sa'd bin Rebi, Sa'd bin Rebi, Resulullah seni çağırıyor. İşte o an bir ses geliyordu. Ben ölüler arasındayım. Beynel emvat ve beynel ecsad diyordu. Ben ölülerin cesetlerin arasındayım. Gidiyordu. Son ramak, son nefes. 80 darbe vardı yüzünde. Vücudunda 80 darbe vardı. Paramparçaydı. Sahabi yanaşıyordu ona. Dostu diyordu ki Sa'd bin Rebi nasılsın? Birdenbire sesi dikleşiyordu. Beni niye soruyorsun? Bana söyle Muhammed nasıl diyordu. Sa'd bin Rebi vücut kırılmış, karnı yarılmış, iç organları dışarıda, ayakları kırılmış, başında darbeler var. 80 darbe var. Dönüyor ve soran sahabiye, bırak beni sormayı, bana söyle Hazreti Muhammed nasıl diyor. Gelen sahabi, büşra büşra ebşir, seni müjdeliyorum müjdeliyorum, vallahi Resulullah iyidir diyor. Resul-i Ekrem'de bir şey yok, İyidir Allah'ın Resulü dediğinde elhamdülillah, son gücü bir hamd içindi. Hamdi söylüyordu, elhamdülillah diyordu. Sonra şöyle diyordu, Resulullah'a git, selamımı söyle. Söyle diyor ki Sa'd ibn Rebi, vallahi ben Uhud'un ötesinden cennetin kokusunu duymaya başladım bile. Sonra eline atıyordu bir çelik gibi, arkadaşının kolunu tutuyordu kırarcasına. Sakın ha diyordu, sakın ha. Sonra ne oluyordu Uhud'da? Nerede Mus'ab? Biraz sonra, çok kısa bir aradan sonra yeniden beraberiz.